Arkadaşlar, uzun süredir video çekmediğim şu. Kimse beni izlemiyor. Kimse. Kimse beni izlemiyor. Bir videom o kadar çok izlenmiş ki onun gibi bir izlenmeler istiyorum ya da beğeniler. Poppy Playtime Chapter. Bakın göstereyim, gelin arkadaşlar. Gelin göstereyim şuradan. Başkalar bir şey gözükmesin. Hayır hayır hayır, şuraları geç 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 geç. Evet bakın arkadaşlar şurada. Şu video, şu video. Bakın şu video bekle aç. Açılmasın. Arkadaşlar şu video kaç görüntüleme almış. Şuna bakar mısınız be ya? üç yüz doksan yedi kişi izlemiş. Lütfen bütün videolarıma bu kadar şey gelsin. Gösterilme. Ay, ay ne diyorum ben? Çıldırdım. Heh. Bu kadar görüntüleme gelsin. Bakın, bakın, bak, bak, bak. Ya buna neden geldiyse öbür videolarıma niye gelmedi? Onu bana söyler misiniz? Neden? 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 Bütün videolarıma bundan gelmezse kanalı kapatacağım abi. Kanalı kapatacağım. Zaten kimse şey yapmıyor. Abone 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 olmuyor. Tek tek abonem annem. O da zaten fazla beğenmiyor videolarımı. Sadece bunu demek istiyorum. Neden?